Evet. Şu safişimiz bizim hamile. Ah şöyle bir gösterebilsem. Memişlerini. Hakan bir tutsan da göstersek. bir, iki, üç, dört, beş, evet. beş taneden şu anda bir tanesi.
İki tanesi.
İki tane mi? Aa, bir de hangisi?
Şey, Fadime.
Fadime de mi hamile? Ah canım benim. Ay, kara gözümüzün annesi. O da hamileymiş. Ay çok sevindim. Ay şimdi onları bir göstermeye çalışacağız sizlere bir saniye. İşte bu ikisi hamile. Hadi gel bakayım senin memişlerine gel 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 memişlerini görelim gel. Bu bizim kara gözümüzün annesi. Ama düşürdüğünüz yerde de ekmeği yemezsiniz sonra düşürmeyin. Aşkım benim gel. Gel aşkım benim gel. Gel bebeğim. Ay. Dur. Gel bakayım gel. Hı. <laughs> Nasıl geliyorsunuz ama değil mi? Bak kavga etmek yok. Yavaş kız. Kız yavaş kız. Aşkım benim, aşkım, aşkım benim. Oy, oy, oy. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim. Gel kızım sen de. Gel kızım.
Neyse fazla ekmek verme.
He.
Rahatsızlık verirse.
Yok ya az aldım ekmek. Kız ne yapıyorsun kız orada girdin poşetin içine? He? Al bebeğim. Ah senden çok güzel çocuklar istiyorum. Çok güzel çocuklar bekliyorum. Merinos'um benim. Ha, benim Merinos'um. Bu Çanakkale'den gelmişti bize. Merinos. Ay çok tatlı bebişleri olacak bunun inşallah. İnşallah değil mi kızım? Gel kız buraya. Yaklaştırmıyorlar ki çok. Ah poşeti de aldı gitti. Kız dur nereye aldın poşeti gel.
Hadi Nergis.
Aşkım.
Oo Hakan, bu da şey. Bunun da memişleri bayağı büyük. Fadime'nin.
Diyorum ya sana.
İkisi de aynı zamanda. Ah siz birbirinizi kıskandınız, hamile kaldınız ha? Sizi namussuzlar sizi. Ah canım benim, maşallahınız var sizin. Çok seviyorum sizi. Kendine iyi bak, tamam mı? Koru kendini.